Birbirine sarıldı bunlar be abi. Bunlar birbirine sarıldı. Anlatmadı.
Bir evlat anneye küfür edemez.
Derdi ne?
Benim oğlum, alın kameraya çekin, medyaya verin.
Ne istiyor?
Oğlum benden beni dövmeye kalkıyor, yapmadığı eziyet işkence kalmıyor. Evlat yapıyor bunu.
Niye? He, ne oldu dün? Ee, oğlun
Dün sadece oğlumla aramda bir çekişme oldu, sürtüşme. O yüzden ben de sinirliydim, tansiyon şeker hastası olduğum için. Ben de bağırdım ona neden böyle yapıyorsun diye. Konu bu, anne oğul arasında.
ya bana
Ya o kadarını gerek yok, şimdilik gerek yok yani.
e,
Yani e, agresif bir çocuk, ister istemez küfür ediyor, kavga ediyor benimle. Çekişmeler oluyor ama neyse uzatmak istemiyorum.
ayrı yerlerde oturmuyor musunuz siz?
Ayrı yerdeyiz ama sürekli bende kalır.
Şikayetçi falan oldu mu?
Yok, şikayetçi değilim. Evet, bağırdım.
Bana yapar.
Yok, şu an şikayetçi değilim.
Peki devam eder mi öyle bir daha yani şiddet?
Değilim, anne oğluz çünkü. Zannetmiyorum. Mesafemizi koyduk, zannetmiyorum. Reddettim. Bu kadar.
Hayır, siz oğlunuz olmaktan mı reddettiniz? Onu mu anlamadım?
Evet.
Peki.
Görüşmek istemiyorum kendisiyle.